Büyükler, merhaba çocuklar. Bu akşam size yeni bir öyküm var. Dilim sürçerse kusura bakmayın. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var. Diyeceğim şu ki kişi yetinmeli. Yaşam dediğin kısacık bir çizgi, namus, şeref, onur. Hepsi güzel ama en önemlisi helal alın teri, komşunun tavuğu komşu kaz görünür dersen, kaz gelen yerden tavuğu esirgemezsen. Sen bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kazma. Kazma, kazma, kazma. En güzel pilav dimyatta pişer, yanında hoşaf ne güzel gider. Sen karnın guruldar yan gelip yatarken evdeki bulgur herkese yeter. Şam ipeğinden urba giysen bile, zemzem suyuyla yıkansan bile, dünya hep bir keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür dersen, kaz gelen yerden tavuğu esirgemezsen. Sen bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kazma. Kazma, kazma, kazma. Kişinin bir kez ters gitmesin işi, muhallebi yerken kırılır dişi. Kazma bulmaya özenmeyin dostlar. Alın teriyle kazanan en mutlu kişi. Komşunun tavuğu kom kaz görünür dersen, kaz gelen yerden tavuğu esirgemezsen. Sen bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kazma. Kazma, kazma, kazma.